Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir konseptle sesleniyorum. Malum hepimizin derdi şu bir türlü gitmeyen kilolar. Onun için size harika bir çay tarifi paylaşacağım. Bu çay tarifini ben kendim diyet döneminde denedim ve birçok arkadaşım da denedi. Kesinlikle sağlıklı ve düzenli beslenme ile çok işe yarayan bir çay tarifi. Yapımı da çok kolay. Bunun için gerekli olan malzemeler dört tane yeşil elma, bir tane limon, bir parmak kadar zencefil, sekiz tane karanfil, on tane top karabiber ve bir çubuk tarçına ihtiyacımız var. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tenceremizin içerisine çubuk tarçınımızı atıyoruz. Ve bu top karabiberleri ve karanfilleri ben böyle bir çay poşetine koyuyorum. Sonrasında çıkarması daha kolay oluyor. Şöyle ikisini de çay poşetine koydum. Bunu da tencereye alıyoruz. Sonra bir limonu ortadan bölüyoruz. Ve olduğu gibi bu şekilde tencereye alıyoruz. Elmalarımızı ortadan bölüyoruz. Ve hiçbir şeyini ayırmadan, çöpünü çekirdeğini ayırmadan tenceremize yerleştiriyoruz. Ve son olarak zencefil ekliyoruz. Şöyle şu kadar, şu kadar yeterli olacaktır. Biliyorsunuz zencefilin tadı bayağı bir yoğun. O yüzden çok fazla koymuyoruz. Tadı ve kokusu harika bir çay ve üstelik de işe yarayan bir çay arkadaşlar. Şöyle zencefilimi soydum, içerisine atıyorum ve üzerine yaklaşık iki litre su ekliyorum.
Evet arkadaşlar, soğuk suyumuzu ekledik ve çayımızı e, ocağa alıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Çayımı burada demlemeye aldım. Bu çayı gün içerisinde sabah, öğle, akşam bütün ara öğünlerde tüketebilirsiniz. İster sıcak ister soğuk bir şekilde tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çayımız kaynamaya başladı. İçindeki malzemeleri bir süzgeç yardımıyla çıkartıyoruz. Top karabiber ve karanfil olan çay poşetini bu şekilde çok pratik bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Eğer tane tane atarsanız onu içinden çıkartması birazcık zor oluyor. Evet arkadaşlar, dilerseniz bu limonların içinde böyle sıkabilirsiniz. Çayımız içmeye hazır. Evet arkadaşlar, zayıflama çayımız hazır. Dediğim gibi günün her saatinde tüketebilirsiniz. Sağlıklı ve dengeli bir beslenmeyle inşallah en kısa zamanda faydasını göreceksiniz. Ve afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.